Vallahi benim bir suçum yok. <laughs> Hepsi bunun suçu. Severiz su üstünü.
Full fish.
Daha güzelleri sizlere gelsin arkadaşlar. Levent abi sağ olsun bizi full fish'le tanıştırdı. Artık o iki yüz elli üç yüz lira yok altı yüz lira bilmem ne. Kara borsaya sattığınız sahteler var ya. Onları böyle alın. Şeker niyetine yiyin arkadaşlar. Full fish ondan daha etkili. İçini yapan İbrahim abi sağ olsun daha güzel bir özellik katmış. Sesi daha tatlı. Duyuyorsunuz şıkır şıkır. Balık yok diyemiyor. Bu arada biz bunları paramızla alıyoruz. Kimsenin reklamını yapmıyoruz. Doğruya doğru. Herkes biliyor. Daha önce hiç sahte reklamı yapmadık biz. Biz bu işten para kazanmıyoruz. Keyfi yapıyoruz bunu. Keyfi yaptığımız için de arkadaşlarımıza hep tavsiye ediyoruz. Bununla bu balıkları bugün sildik süpürdük. Sadece su üstüyle aldık bu balıkları.
Sağlam, ekonomik ve herkes kullansın diye.
Evet. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Adana'dan selamlar, sevgiler.